Duha Oğlu Deli Dumrul bir kuru çay üzerine köprü yapmış, geçenden otuz üç akçe, geçmeyenden de döve döve kırk akçe almaya başlamış. Buna sebep olarak da erliğini ve yiğitliğini öne sürmüş. Bir gün köprünün üstünde bir genç ölmüş. Buna sinirlenen Deli Dumrul Azrail'e meydan okumuş. Bu yiğidin canını alan Azrail'in cesareti varsa gelip benimle savaşsın demiş. Bu başkaldırı üzerine Azrail Deli Dumrul'un karşısına çıkıvermiş. Fakat Deli Dumrul Azrail'i bir türlü yakalayamamış ve sonunda pes etmiş. Aman dilemiş. Azrail de bir can getirmen şartıyla canını bağışlarım demiş. Deli Dumrul annesi ve babasına gitmiş, onlara durumu anlatmış. Annesi ve babasına canları tatlı gelmiş. Onun yerine canlarını vermeyi kabul etmemişler. Artık öleceğine inanan Deli Dumrul karısıyla helalleşmeye gitmiş. Deli Dumrul karısının fedakarlık yapıp kendi canını vermek istemesi üzerine Allah'a ya ikimizin canını birlikte al ya da ikimizi de yaşat diye yalvarmış. Allah tarafından sınanan iki gencin duası kabul olmuş ve fedakarlık sınavlarını geçmişler. Allah Deli Dumrul ve karısına yüz kırkar yıl ömür vermiş. Azrail'e de Deli Dumrul'un annesi ve babasının canını aldırtmış. Kıssadan hisse olarak her imkan bir imtihan, her imtihan bir imkandır.